Saatleri itibariyle ekip arkadaşlarımız buradaki son durumu anlatmıştı ama detayları gün ışıdığında daha net görüyoruz. Kameraman arkadaşım Mehmet Yılmaz şimdi e, orayı bize göstersin, neler yaşandı ben de anlatmış olayım. Dediğim gibi e, yirmi iki gösteriyordu saatler, patlama meydana geldi. Şu saat itibariyle tam olarak nedeni belli değil. E, bir L P G sistemi veya doğalgaz sistemi bir sıkışmadan kaynaklı patlama olduğu düşünülüyor. Bu ilerleyen incelemelerin sonunda e, belli olacak ama binaya baktığımızda elli altmış yıllık bir bina, üç katlı bir binaydı, on bir daire vardı ama sadece iki dairede yaşam vardı. iki ayrı aile kalıyordu. E, İki kişilik ve dört kişiden oluşan aileler buradaydı. Bir aile, dört kişi yaşayan aile Irak e, göçmeniydi. Burada yaşıyordu. Patlama onların dairesinde yaşandığı düşünülüyor. Yine o aileden e, iki kişi de hayatını kaybetti. O aileden baba ve kız çocuğu hayatını kaybetti. Açıklamalar yapıldı tabii ki ilk olarak Sağlık Bakanı Fahrettin Koca duyurmuştu detayları. Keçiören'deki bir binada gerçekleşen patlamada ağır yaralanan iki çocuktan birinin vefat ettiğini kendisi duyurmuştu. Yine Ankara Valisi Vasip Şahin de konuya ilişkin açıklamalar yapmıştı. Şunları söyleyebiliriz. Bölge yaşlı binaların olduğu bir bölge. Yine elli altmış yıllık binalar mevcut. Yıkımın olduğu binada üç katlı bir binaydı ve üç katlı da binada sadece iki daire kullanılıyordu. O, orada da e, yabancı uyruklu bir aile vardı. Yine şunu söyleyebiliriz. Yaşandı, ilk incelemeler yapıldı, arama kurtarma çalışmaları gece boyu sürdü. Ardından durdu. Şu saat itibariyle burada bir sessizlik var. Sadece medya mensupları ve güvenlik güçleri burada. Ama ilerleyen dakikalarda yeniden incelemenin başlayacağını tahmin ediyoruz. Arama kurtarma çalışmaları yapıldıktan sonra dediğimiz gibi burada incelemeler yapıldı ve konuya ilişkinde Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturma başlattı. O soruşturma derinleşecek. İlk incelemeler yapılacak, ardından hem ne sebep sebep oldu buradaki patlamaya hem de e, bir ihmal var mı? Bunlar göz önünde bulundurulacak. Ardından soruşturma belki de yargıya taşınmış olacak. Tam olarak yargılama yapılmış olacak. Toparlayacak olursak şunları söyle, söyleyebiliriz. Dün gece yirmi iki yirmi altıda yaşandı patlama ve altı kişi bu patlamadan etkilenmişti. Şu saat itibariyle altı kişiden ikisi bir ailenin baba ve kız çocuğu hayatını kaybetti.
Peki.